Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çocuklarda kıskançlık duygusuyla nasıl başa çıkabileceğimizden bahsedeceğiz. Öncelikle çocuğunuzun kıskançlığıyla uğraşmadan önce kendi duygularınızı da kontrol etmeniz çok önemli. Siz de zaman zaman kıskançlık duyabilirsiniz. Önemli olan bunu çocuğunuza yansıtmamak. Peki, kıskançlığı nasıl avantaja çevirebiliriz? Çocuğunuza olumlu hedefler koyarak bu duygunun olumlu bir enerjiye dönüşmesini sağlayabilirsiniz. Mesela, arkadaşının iyi notlarından dolayı üzülen çocuğunuzu daha iyi notlar almaya teşvik edin. Çalışmanın ve azmin ne kadar önemli olduğunu anlatın. Kıskançlık hisseden çocuğunuzu dinlemek de çok önemli. Çoğu zaman bu davranışların altında yatan bir sorun veya endişe vardır. Çocuğunuzla konuşun, onu dinleyin ve anlamaya çalışın. Belki de özgüven eksikliği yaşıyordur. Böyle durumlarda çocuğunuzun olumlu özelliklerini öne çıkararak özgüvenini artırmaya çalışın. Hikayelerin gücünden yararlanmayı unutmayın. Klasik masallar, geleneksel hikayeler, çocuklarınıza güzel ahlaki mesajlar verebilir. Her akşam uyku öncesi kitap okuma alışkanlığı kazandırın ve kitaplardaki iyi davranışlardan, erdemlerden bahsedin. Çocuğunuza örnek olun. Başkalarına karşı olumlu duygular beslemenin önemini vurgulayın. Kendi hayatınızdan örnekler vererek çocuğunuzun da bu duyguları benimsemesine yardımcı olun. Paylaşmanın değerini öğretin. Çocuklar bazen diğer çocuklara karşı öfke duyabilirler. Paylaşmanın, birlikte oynamanın önemini anlatın. Bu sayede güven duygusu artacak ve kıskançlık hissi azalacaktır. Sevgi her şeydir. Çocuğunuzu sevmediğinizi asla hissettirmeyin. Her çocuğun sevgiye ve ilgiye layık olduğunu vurgulayın. Bu, çocuğunuzun sağlıklı bir şekilde gelişmesine destek olacaktır. Çocukları asla birbirleriyle kıyaslamayın. Bir çocuğun performansını başka bir çocukla kıyaslamak, ileride büyük sorunlara yol açabilir. Bu tür karşılaştırmalardan kaçının. Her çocuğun kendine özgü yetenekleri ve güçlü yanları vardır. Çocuğunuzun bu yönlerini keşfedin. Ona destek olun ve özgüvenini geliştirin. Çocuğunuzun işbirliği yaptığı anları takdir edin ve bu davranışlarını destekleyin. Birlikte çalışmanın, yardımlaşmanın önemini vurgulayın. Bu adımları takip ederek kıskançlık sorunu yaşayan çocuklarınıza yardımcı olabilir, daha mutlu ve dengeli bireyler olmalarını sağlayabilirsiniz. Unutmayın, sabır ve sevgiyle her şeyin üstesinden gelmek mümkün.